Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gidelim çünkü Başkan Joe Biden görevdeki ilk yüz gününü bugün itibariyle tamamladı. E, haliyle performansı değerlendiriyor. Hangi sözlerini tuttu, hangi vaatleri havada kaldı, bunların bir bilançosu çıkarılıyor. Çünkü Amerika'da Roosevelt'ten bu yana başkanların ilk yüz gününü değerlendirmek aslında siyasi bir gelenek. Biz de bu geleneğe uyalım dedik ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın tuttuğu ve de yerine getirmediği vaatleri sıraladık sizlere. Şimdi öncelikle Biden'ın en başarılı olduğu alan salgınla mücadele gibi duruyor. İlk yüz günde yüz milyon aşı vaat etmişti. Ulaştı, iki yüz milyon aşı oldu. yüz günden daha kısa bir sürede hatta ulaştı buna. Ve e, salgınla mücadelede ekonomiye bir e, itici güç vermek istiyordu Biden. bir virgül dokuz trilyon dolarlık ekonomik teşvik paketi onun imzasıyla yürürlüğe girdi ve Amerikan vatandaşlarının cebine kişi başı bin dört yüz dolarlık nakit yardım girdi. Paris İklim Anlaşması'na dönmeyi vaat ediyordu. Göreve geldiği ilk gün bunu gerçekleştirdi. Dünya Sağlık Örgütü'ne yeniden katılım sözünü de tuttu. Ve Trump'ın çok tartışılan bir diğer kararı Müslüman ülkelere seyahat yasağıydı. Onu da kaldırdı yine görevdeki ilk gününde. Amerika'nın çeşitliliğini yansıtan bir kabine kurmayı istiyordu. Siyah, Asya kökenli, Latin Amerika kökenli çok çeşitli bir kabine kurdu gerçekten de. Ve şöyle de bir özelliği var Biden'ın, ilk yüz gününde en fazla kararname imzalayan başkanlardan biri oldu. Ama sözünü tutamadığı noktalar da var. Gelin bir de bunlara bakalım. Biliyorsunuz ki Trump döneminde Amerikan polisinin şiddeti ve ırkçı tutumu çok eleştirilmişti. George Floyd cinayetiyle birlikte dünyaya da yayılan protestolar olmuştu. Biden polis teşkilatını denetleme komisyonu kurmayı vaat etti. Hem de e, tüm ülke çapında, ama bu sözünü hala yerine getirmedi, etkili bir adım dahi atmadı. Silah üreticileri üzerinde baskıyı artırmayı istiyordu. Kongreye e, silah üreticilerinin cezai sorumluluğunun artık olması yönünde bir yasa teklifi gönderecekti. Bunu da yapmadı ve e, silahlanmayla mücadele için imzaladığı kararname göstermelik bulundu. Göçmen kabul sistemini yeniden düzenlemeyi vaat ediyordu. Trump'ın bu sistemi bozduğunu iddia ediyordu. Bu konuda da bir girişim yok. Evet, Trump'ın inşa ettirdiği bu e, Meksika sınırındaki duvarı durdurdu. Bu inşa süreci şu an devam etmiyor ama e, göçmen alımında hala ciddi e, aksamalar var, soru işaretleri ve tepki çeken noktalar var. Bir diğer konu dünya politikasını ilgilendiriyor. Cemal Kaşıkçı cinayetinin ardından Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'a yaptırım uygulayacağını söylemişti Joe Biden. Ancak bu sözünü de tutmadı. Üstelik F B I ve C I A raporlarında Prens Selman'ın sorumlu olduğunu gösteren deliller, ifadeler olmasına rağmen bu sözünü yerine getirmedi Joe Biden.